Selamlar hepinize. Yirmi beş nokta on altı Ormancılar Tier Listi ile yeniden sizlerle birlikteyim. Bu yamamız çok büyük ormancı değişikliklerine sahne olmuştu. Bayağı bir şampiyonumuzda değişiklikler vardı. Yeni şampiyonlarımız var. Hani hiç bu rolde oynanmamış olan Nautilus gibi isimlerimiz de var. Daha önce denenmiş ama çok iyi sonuçlar almamış SYLAS gibi isimlerimiz de var ama oynanmayan grubu orayı komple bir dağıtacağım. Çünkü meta değişiminden, bazı başka şampiyonların değişimlerinden dolayı oynanmayın grubundaki bazı şampiyonların değeri arttı. Bir de özellikle bana çok fazla Master Yi'yi soran vardı. Abi Master Yi'yi niye hiç sevmiyorsun falan diye. Ben de hep şey diyordum. Oyuncusunu asla geliştirmeyen bir şampiyon. Çünkü ne engage atmayı, ne peel atmayı, ne doğru bir gank setup'ı atmayı falan öğretmiyor Master Yi size diye. Ama onu da yerleştireceğim. Hani illaki onu da oynamak isteyen vardır. Çünkü abi ben kendimi geliştirmek istemiyorum. Ya oyuna giriyorum, iki tane win alayım çıkayım diyen adam da var. O yüzden onlara göre de yapacağım. Ha bu adam zaten, hani bu kafadaki biri zaten tier list'e falan da bakmaz aslında ama gene de yerleştirmiş olalım. Neyse. Şimdi ilk olarak e, oynamayın grubunu dağıtacağım ilk olarak. Sonrasında yukarılardaki değişiklikleri yapacağım ve değiştirdiklerimin sebeplerini anlatacağım ama tabii oynamayın grubunda bazı şampiyonları tutacağım oynamayın da. Herkesi buradan uzaklaştırmayacağım. E, ama tutmayacaklarım da var. E, mesela Mundo'yu tutacağım. Gragas'ı tutmayacağım. Gragas'ı B tier'e çıkartacağım. Neden Gragas'ı B tier'e çıkartıyorum? Çünkü oyun biraz daha assassin odaklı, dövüşçülerden uzaklaşıp assassin odaklı olmaya başladı. Gragas assassinlerle belli oran, özellikle A P kastığınızda, ya zaten ormanda full A P kasıyorsunuz da, assassinlerle belli oranda mücadele edebiliyor. W'dan gelen dayanıklılıkla falan iyi oynadığınızda outplay etme şansınız oluyor. Ama ben hala clear speed'inden falan çok memnun değilim Gragas'ın. O yüzden arkaya koyacağım yine. Yani çok önereceğim bir şampiyon değil. Bir diğer ismimiz Gwen. E, Gwen'i de çok fazla oynamaya devam ediyor insanlar. Aynı sebepten dolayı bu arada Gragas'la Assassin'lere karşı belli oranda hayatta kalabilme becerisinden dolayı koyuyorum. Şimdi soranlar olabilir. Abi tank var, Mundo var. Mundo'yu niye koymuyorsun e, bunlara kıyasla diye. Çünkü Mundo onları kesme konusunda çok zorlanıyor. Yani Mundo bu arada bir sürede solo queue'da biraz tercih ediliyor ama biraz tercih ediliyor. Ve full clear metasından yavaş yavaş gank metasına tekrardan dönmeye başlıyoruz. Riot'ta aslında biraz da buraya doğru bir itme var. Tabii son iki üç yıldır e, full clear metası popüler e, oyunda ve en efektif strateji bu. Aynı zamanda orman petler etrafında dengelendiği için, yani o ormancı olarak aldığınız ilk pet eşyası var ya, onun etrafında dengelendiği için hemen hemen her şampiyonda benzer bir temizleme hızına sahip olmaya başladı. Yani herkes, buradaki kıstas bu arada şudur. E, Twitter'da falan genelde şeyleri görürsünüz. İşte üç sıfır beşte tek çarpla full clear attı falan diye. Çoğunuz onları yapamazsınız. Tamam mı? Gerek de yok zaten aynısını yapmaya. Ama mesela üç on birde yapın. Word. Hiçbir problem yok. üç yirminin altında kaldınız. Tek çarpla clear attınız. Her senaryo iyi bir clear senaryosudur. Çünkü on saniyede yengece gidebilmek için pozisyon alırsınız falan filan. Neyse. Tabi bu yamada gelen bu patch'le gelen değişikliklerin orman metası üzerinde de çok büyük etkisi var. Çünkü bu yamada bazı işte dediğim gibi hani hem assassinlerin bazı değerlilikleri arttı hem de yeni gelen ormana dahil olan şampiyonlar Nautilus, Sylas, hatta tekrardan dönen Zyra gibi şampiyonlar farklı bir oyun deneyimi sunuyor size. Ve açıkçası yani şöyle söyleyeyim, ben yıllarca orman oynadım. Son bir yıldır oynamıyorum ama yıllarca orman oynadım. Profesyonel kariyerimi de hep ormanda geçirdim. Abi full clear atayım, yengeci bölüşelim, base atalım. Bir ufak eşya alalım. Sonra bir full clear daha bir tanemiz ejderi alsın. Sonra bir full clear daha işte Void Grub'ları ikiye bir bölüşelim. Abi çok sıkıcı değil mi ya? Jungler'lar oynaması için söylüyorum bunu. Ha bunu yapmadığı zaman ortalığa sağa sola gank attığı zaman millet ağlıyor mu ağlıyor. Ağlasın abi. Bu rolün de yapabildiği bu zaten. Yani bu rol bunu becerebiliyor. A D carry penta attığında jungler ağlıyor mu? Abi A D carry'ler penta atabiliyor, ben atamıyorum diye. Hayır. O da onu yapabiliyor çünkü. Jungler'ların da gank atması lazım. Ben açıkçası gank metasını çok destekleyen bir adamım. Şöyle söyleyeyim. Ben kendim oynarken çok iyi bir ganker değildim. Oynarken de çok sevdiğim bir şey değildi. Çünkü profesyonel arenada çok büyük bir risk içeriyordu. Ama yıllar içerisinde gank atmanın riskleri aynı kalırken ödülleri küçültüldü küçültüldü. Daha zor bir hale geldi. Tekrardan biraz da oyunu biraz şeyde yapmak lazım. Yani path etrafında dengelendiği için oyun artık çok benzemeye başladı jungler'ların yaptığı şeyler birbirine. Yani Peanut Canyon gibi dünyanın en yaratıcı rotalarından gank atan adamlar bile atmıyorlar. Tamam mı? Biraz da tek düze oldu. O da biraz baydı. Ee, ama geleceğiz, çözeceğiz gibi. Neyse. Bir diğer oynamayından yukarı çıkartacağım şampiyonumuz Zed. Zed'i aslında yüksek elolarda falan daha çok kullanıldığını görüyoruz. Çünkü biraz skill ceiling, yetenek tavanı yüksek bir şampiyon. Kolay değil ama etkili oynaması. O yüzden B'de tutuyorum. Eğer ki çok iyi bir oyuncuysanız bu arada sizin için B artı da olabilir ama genelde daha iyi alternatifler var. Bu arada tabii ki Assassin metası diyorum ben. Çünkü Assassin, ya Assassin metası olabilmesi için ne olması lazım abi? Dövüşçülerin nerflenmesi lazım. Son yamada ne oldu? Dövüşçüler nerflendi. Bu kadar. O yüzden Assassin metasına geçiyoruz zaten. Bir diğer bufflanan şampiyonumuz son yamada Brand. Şimdi Assassin'lerle <laughs> alakalı bayağı problemi var Brand'ın. Çok zorlanır onlara karşı. Ama yoksa bu arada Brand dövüşçülere karşı da zorlanır. Hatta dövüşçülere karşı Assassin'lere karşı zorlanandan daha çok zorlanır. Neden? Çünkü Assassin'leri en azından önceden görebilirse playmaking şansı oluyor Brand'ın. Dövüşçülere karşı yok. Çünkü ne yaparsanız yapın kesemiyorsunuz adamı. Gücünüz yetmiyor yani. En azından ama aldığı buff'la beraber Brand tekrardan oynanabilir seviyelere geldi. Ama B artıya koyacağım. Öyle çok da yukarıya da çıkarmayacağım. Diana bu yamanın en büyük kazananlarından biri benim gözümde. Neden en büyük kazananlardan biri? Kendisi bir suikastçı gibi oynanabilmesine rağmen aslında anti suikastçılardan biridir. Hatta orta koridorda dönem dönem e, Orta koridorda başka A P büyücüler falan da varken direkt kontrol olarak seçildiğini bile gördük. Tabii ki A D Assassin'lere karşı o kadar iyi değil ama Diana'nın problemi hep şu oluyordu. Diana bir Assassin'le, Assassin'le kıyaslandığında mesela Evelynn'i alalım. Evelynn'den daha dayanıklı ama bir dövüşçü kadar dayanıklı değil. Dövüşçülerin hepsi nerflendi. Diana'nın önü açıldı. Diana'yı A tier'e çıkartıyorum. Neredeyiz? Ha, Zyra. Zyra da bu yamanın bufflananlarından bir tanesi. Zyra'nın buffları çok iyi olmuş bu arada. Yani ben atılan buffların biraz daha işte orta koridor ve destekte etkili olmasını bekliyordum ama jungle için de çok etkili olmuş gibi gözüküyor. Tabii ki elimizdeki veriler daha şu an için çok erken. Hani biraz daha zamana vermek lazım. Biraz daha fazla maç oynanmasını görmemiz lazım ama Zyra'yı iyi gördüm. Bir de tabii bazı ya bazı şampiyonlara karşı Zyra ile hiç şansınız yok. Mesela Nocturne'a karşı hiç şansınız yok. Jarvan sizin için çok zor bir eşleşme. Talon çok zor bir eşleşme mesela. Ama Bel'Veth'e karşı falan oynayabiliyorsunuz. Direnebiliyorsunuz yani. O yüzden onu A tier'e gönderiyorum. Şimdi gelelim Master Yi'ye. Master Yi'nin özel bir durumu var. Başta anlattım. Master Yi'yi sizi şu açılardan geliştirmiyor. Şimdi Master Yi özel bir durum. Çünkü Master Yi gerçekten büyük oranla, yani oyun, oyundaki sürenizin yüzde doksanını farm yaparak geçirdiğinizde iş yapabilen bir şampiyon. Master Yi bir istatistik çubuğudur. Statistiktir. Statistikleri şimdi Türkçe'ye çevirince istatistik çubuğu çok tuhaf duruyor ama Master Yi'nin statları sizden fazlaysa kazanır, azsa kaybeder. O yüzden Master Yi ile alakalı hep şu olacak. Char buff'lı iken güçlü olacak veya onun eşyaları, ki şu an öyle. Char nerflüyken böcek olacak. Ve bu size gelişiminize ket vuracak bir şey. Çünkü şöyle bir durum var. Master Yi ile Master Yi oynamaya alıştığınız zaman mesela diyelim ben Talon oynamayı öğrendim, tamam mı? Talon'u nerflediler. Talon'da öğrendiğim flanking becerisini mesela Poppy'de kullanabilirim. Bunu böyle düşünebilirsiniz. Veya işte Jarvan'da edindiğim engage bilgisini belli oranda Hecarim'de kullanabilirim. Aynı oranda değil. Tabii ki aynı şampiyon değil onlar. Ama orada öğrendiklerimi başka bir şampiyonda kullanabilirim. Master Yi'de ne yazık ki bu yok. O yüzden ben zaten her zaman oynamayın diyorum. Ha ama illa ben oynayacağım abi, ben Master Yi manyağıyım diyorsanız şu anki gücü burası. Çünkü gücü, yani gücü burada bu arada. Ha ben, benim gözümde hala daha güçsüz. Bence oynamayın. Neyse. Geliyorum son iki oynamayın şampiyonumuza. SYLAS ve Nautilus. Şimdi Sylas'ı kapattılar. <laughs> Sylas'ta bir bug var. Ee, SYLAS olması gerekenden çok daha fazla kritik hasarı veriyor diye pasifiyle alakalı. Ee, en iyi build'i Infinite Edge <laughs> falan yani Sylas'ı. Sylas'ı kapattılar oyunda. Ee, o bug fixlenecek. Ben o bug yokmuş gibi değerlendireceğim. Çünkü bug'ı kullandığınızda yani saçmalık. Bu arada tabii bu bug'ı abuse'layıp insanlar elo falan kastılar. Yani bunu yapabilenler de var. Kapanana kadar bu yapıldı. E, ama kapanana kadarki kısım yani sadece bir gün falan sürdü zaten kapatılması. Çok hızlı kapatıldı. Yani hızlı derken sonuçta alan aldı yüz L P, iki yüz L P kasan kastı neyse.
Ama bu bug yokmuş gibi değerlendireceğim. Sylas'ın standart A P dövüşçü halini değerlendireceğim. Yeni bufflarıyla beraber aslında temizleme hızı fena bir seviyeye gelmedi Sylas'ın. E teamfight becerisi de var. Çar- karşıdan ulti çalmak falan filan da var. Çok güçlü mü? Değil. Çok güçlü olacak mı? Olmasın. Çünkü bu Sylas güçlü olursa permaban olur. Çünkü her şeyi yapabilen bir şampiyon Sylas. Ulti çalarak zaten olayları çok da değiştirebilen bir şampiyon. Ben onu normal haline A tier'e göndereceğim. Sylas'ın şu anki halini. Çok fazla oynanıyor. Bu arada gerçekten eğer ki uzun süredir jungle oynuyorsanız deneyin. Çok deneyebildiğiniz zaman açıldığında <laughs> çok eğlenceli bir deneyim gerçekten. Çok güzel bir şampiyon Sylas. Benim oyunda oynamaktan en keyif aldığım beş şampiyondan biridir, öyle söyleyeyim. Çok eğlencelidir, tavsiye ederim. Deneyin. Gelelim Nautilus'a. Şimdi Nautilus, o birkaç dakika önce anlattığım jungler'ların işte sıkıcı durumu ve gank atma durumu isteği var ya. Abi Nautilus onlar için yani çölde bir vaha gibi gözüküyor. Çünkü Nautilus, bu arada Nautilus şöyle bir artısı da var. Ee, bilmeyen adam da autofill geldiği zaman da seçebilir o şampiyonu. Yani genelde mesela autofill jungler'lar Sejuani alırlar. Yollarına bakarlardı. Burada Nautilus aslında benzer bir durumda olduğunu söyleyebiliriz. Ee, bu arada bir şampiyonu neredeydi? Ha. Onu da koyayım da dur. Maokai'yi de koyayım, yerleştireyim onu da listeye. O da çok az oynanıyor ama. Neyse. Nautilus'un seçim oranları inanılmaz arttı. Bilen bilmeyen, fikri olan olmayan herkes Nautilus Jungle oynamaya çalışıyor. Çünkü Char gank atabiliyor abi. Ve bayağı dümdüz koşup gank atabiliyorsunuz yani. Tabii ki bunu yapabilen başka şampiyonlar yok muydu? Ya vardı. Jarvan, Elise, Maokai, Sejuani, Rek'Sai. Bunu yapabilen şampiyon Pantheon. Vardı. Bir sürü şampiyon vardı. Ama Nautilus öbür şampiyonların aksine daha önce görmedikleri bir model. Farklı tipte bir model. O yüzden insanlar da çok koşturup oynamaya çalıştılar. Clear speed'i falan çok iyi. Buff'lar o yönde oturmuş ama henüz win rate'i çok iyi durumda değil. Tabii ki dediğim gibi datamız az ama en büyük data gene <laughs> Nautilus'ta şu anda. En büyük datalardan biri. Çok fazla seçildiği için. Ben şampiyonun o kadar kötü durumda olduğunu düşünmüyorum. O yüzden onu A tier'e göndereceğim. Oynamayından Maokai'yi de bu arada A tier'e göndereceğim. Bu grubun içerisinde. Şimdi eski gruptan yerleri değişenlerden bahsedeceğiz. Yani B'de başlayıp bu yamaya yerleri değişenlerden bahsedeceğiz. İlk kazananlarımızdan bir tanesi Qiyana. Çok önemli bir buff aldı Qiyana bu patch'te. Ve özellikle orman temizleme hızı artırıldı Qiyana'nın. Bu ne demek? Şimdi Qiyana bir suikastçı. Kendisi buff aldı orman temizleme hızına. Yani gank atabileceği bir zaman kazandı. Bu arada suikastçilerle gank atmanız şart abi. Char'lar böyle işliyor. Yani oyunu snowball'lamanız lazım. Tamam. Clear speed'in bufflanması ne demek? Gank atabilecek daha çok zamanınız var demek. Birinci cepte. Birinci çinko bu. Dövüşçüler nerflendi. İkinci çinko. Itemları falan da iyi. Meta da oraya doğru gidiyor. Başka dövüşçüler de var. Tombala. Qiyana oynanır durumda. Qiyana iyi de durumda bence. Ha, süper S'tekilerin yanına koyar mıyım? Henüz koymam. Ee, ama bence yeri şu anda iyi.
Bir diğer değiştireceğimiz şampiyon. Şimdi A tier'den bir şampiyonun yerini değiştireceğim. Ee, Lee Sin. Yani Lee Sin ortamın değişimi, bu karambol falan filan derken onu bir tık düşürmek istiyorum açıkçası. Onu B artıya düşüreceğim. Çünkü Lee Sin biraz, yani şöyle söyleyeyim, dövüşçü metasında dövüşçülerle dövüşebilmek için oynuyorsunuz ama daha dayanıksızsınız. Suikastçilere karşı yeterince dayanıklı değilsiniz. Mesela öbür dövüşçüler daha dayanıklı. Atıyorum Poppy, Xin Zhao falan daha dayanıklıydı sizden. Suikastçilerle aynı burst'e sahip değilsiniz. Yani çok, çok arada kaldı Lee Sin. Fazla arada kaldı. Fazla arada kaldığı için hiçbir yeri tam yapamadığı için biraz da geriye düştü. O yüzden onu da B artıya indirdim. Bir diğer yukarıya çıkaracağım şampiyon. A tier'dan A plus'a çıkaracağım. Kindred. Özellikle Kraken'in daha çok eşyaların içine, eşya dizilimlerinin içine dahil edilmesiyle beraber biraz da Kindred oyuncularının yeni moda alışmasıyla da beraber e, ortam uygunlaştı. Fakat bir artı daha var. Şimdi aslında suikastçı metası Kindred'ın çok istediği bir şey değil. Çünkü Kindred'ı burstleyebilirsiniz. Fakat Kindred'ın cevabı var. Ne olursa olsun bir ulti cevabı var. Ve Assassin'lerden tek yememe fırsatına sahipsiniz. Tek yemediğiniz zaman dövüşebiliyorsunuz. Artı Kindred'ın işte iyi scale olması, iyi clear speed olması. Erken oyunda mesela bazı Assassin'ler çok zayıflar. Ama çok Assassin dedim bu videoda. Ama mesela işte Evelynn bir suikastçıdır. Suikastçı diyeyim biraz da. Biraz da onu kullanalım. <laughs> Evelynn bir suikastçıdır ama erken oyunu kötüdür. Genelde mesela A P suikastçıların erken oyunları çok iyi değildir. Onlara karşı da bir üstünlük sağlayabilirsiniz mesela Kindred'la. O yüzden onu da bir tık arttırdım. Bir diğer A'dan yukarı çıkan şampiyonumuz Yaman'ı bufflananlarından bir tanesi. Rek'Sai'yi. Onun aldığı küçük buff'ın aslında küçük derken taban A D'si bufflanmıştı ama bu tarz taban A D'si buff'larının genelde yani göründüğünden daha etkili, pozitif etkileri olduğundan bahsetmiştim ben son yama notlarında. Öyle de olmuş gibi gözüküyor zaten. Ki Rek'Sai mesela şu konuda da bir artısı var. Öteki dövüşçüler nerflendiği için oradaki boşluğu da dolduruyor biraz. Biraz öyle bir artısı da var Rek'Sai'nin. O yüzden zaten seçim oranında falan da ufak tefek artışlar gördük Rek'Sai'nin. Ben de bir bufflayayım, yani bir yukarıya çıkartayım dedim. Şimdi A tier'den düşen bir şampiyonumuz daha var. Shaco yediği nerflerden sonra B artıya düştü. Ama zaten şampiyon direkt nerflenmişti. Hedef zaten Shaco'nun direkt güçsüzleştirilmesiydi. Dolaylı yoldan değil, o direkt nerflendi. Şimdi A Plus'ta bazı değişikliklerimiz olacak. Bunların bir kısmı dolaylı yoldan, bir kısmı direkt değişen şampiyonlarımız. Kha'Zix'i S'e çıkarmaya karar verdim. Tamamen meta gerekliliği. Artı, şimdi Kha'Zix'in en iyi cevapları hep dövüşçülerdi. E nerflendiler.
Bayağı bir nerflendiler hem de. Mesela Kha'Zix birebir de Nocturne'a karşı zorlanır. Çünkü yetmez damage'ı. Tam Q'nuzda bir W çakar böyle canı gitmez adamın. Zınk diye döner sizi keser. Xin Zhao, yani mesela Xin Zhao'ya karşı iyidir Kha'Zix normal koşullarda. Pro Play'de falan da görürsünüz. Ama solo queue'da her zaman öyle işlemiyor o iş. Solo queue'da zaten farklı bir... Mesela win rate'i solo queue'da o kadar iyi değildir hiçbir zaman. Pro Play'de biz mesela örneklerini gördük işte. Canyon kullanmıştı. Kha'Zix'i Xin Zhao counterlamak için kullanmıştı. Ama oradaki oyun stiliyle solo queue'daki aynı olmuyor. Solo queue'da her zaman aynı şekilde çalışmıyor. Poppy'ye zaten hiçbir şey yapamıyorsunuz. Jarvan'a karşı iyiydi bak. Ona lafım yok. Ama mesela Trundle'a karşı da çok sıkıntılıydı. Ki o da metanın çok oynanan şampiyonlarından biriydi. E şimdi Kha'Zix'in daha dişine göre şampiyonlar var. Ya Qiyana ile falan tamam, Qiyana da iyidir. O da sizi kesebilir ama siz de mücadele edebilirsiniz onunla. Master Yi falan biraz daha dişine göre şampiyonlar var Kha'Zix'in. O yüzden yukarıya attım Kha'Zix'i. Bir diğer yükselen şampiyonumuz, o zaten ama yükselişi göstere göstere geliyordu. Onun etrafında bazı yıkımlar oluyordu. Diğer taraflarda çökenler, düşenler, yıkanlar oluyordu. Onun yeri sağlamdı. Biraz daha değeri arttı aslında. Çünkü Assassin'lere karşı ölmüyor Volibear. Ama ölmemenin yanı sıra Mundo'nunki gibi bir ölmemekten bahsediyorum. Bu arada Mundo daha kolay ölüyor Volibear'dan. Çok ilginç bir durum bu. Ama işte Volibear'ın kalkanı, ikinci W'dan aldığı heal, biraz da olsa Mundo'ya <laughs> kıyasla daha mobil olması falan. Artı daha çok vuruyor olmasında etkisi var bunda. Ama Volibear gerçekten iyi dövüşüyor. Yani onlarla da iyi mücadele edebiliyor. Ve ne olursa olsun belli bir gank tehdidi var. Tabii ki bir Jarvan Elise seviyesinde değil gank tehdidi veya bir Talon seviyesinde değil. Ama bir gank tehdidi var. Onu da unutmamak lazım Volibear'ın diyorum. Ve bir diğer yükselen ismimize geçiyorum. Pardon, düşen ismimize geçiyorum. Trundle. Yediği nerf biraz etkili bir, biraz diyeyim. Yani etkili bir nerf'tü aslında. O nerf'tan sonra da bir tık aşağıya indi. Ama zaten amaç da buydu. Yani direkt net nerf bunlar için atılır. Shaco'da da aynı durum geçerliydi. O da tam olarak nerf'ünü yedi. Bir diğer düşen ismimiz Nocturne. Onun da yediği nerf çok etkili. Bu arada Nocturne'u iki düşürmeyi planlıyordum ben normalde. Çünkü yediği nerf gerçekten iki tier aşağı düşürebilecekti. En azından ana eşyasına buff attılar. Patch'te deneysel Hextech buff geldiği için Nocturne en azından altı level'da ve yani altı level'daki güç patlaması bir tık düşük ama deneysel Hextech'i işte sekiz level civarı falan alabiliyorsunuz. Oralarda hala bir güçlü, iyi bir güç patlamasına sahip en azından Nocturne. O yüzden yani item'ı da bufflanmasa ikilik bir nerf'tü, öyle söyleyeyim. Ki etkili de olmuş aynı oranda. Öte yandan Xin Zhao, onun item'ı bufflanmadı. O zaten ikilik bir nerf yemiş oldu. Sert bir nerf'tü Xin Zhao'nunki.
Bahsetmiştik ama zaten Xin Zhao'nun düşüş, yani düşmesini beklediğimizden, bu Q'ya gelen nerf'ün ve buff'ın, yani Q'ya buff geldiğinde genelde çok yukarı çıkıyor, Q'ya nerf geldiğinde genelde aşağı düşüyor şeklinde Xin Zhao ve benzer bir durumu da yaşadı. E, o yüzden biraz gücünü de kaybetti Xin Zhao ve onu da aşağı indirmiş olduk. Şimdi bu nerflenenler içerisinde yeri değişmeyen tek bir adam var. Jarvan dört. Dördüncü Jarvan abimiz. Diyebilirsiniz ki abi onunki niye düşmedi? Şimdi o da bir nerf yedi. O da aslında küçük bir nerf yedi. Yani devam, mesela Nocturne'ünkinden biraz daha küçük bir nerf yedi. Jarvan'ın güçlü olduğu yere bir nerf atılmadı. Bak Xin Zhao'nun gücüne nerf atıldı. Nocturne'un gücüne nerf atıldı. Güçlü olduğu yere. Trundle'ın güçlü olduğu yere nerf atıldı. Shaco'nun güçlü olduğu yere nerf atıldı. Jarvan'ın scaling'ine nerf atıldı. Jarvan'ın scaling'i zaten kötüydü. Jarvan zaten çok iyi güçlenen bir şampiyon değil. Jarvan zaten oyun dakika otuza gelsin de ben herkesin arasına gireyim, yaşayayım diyen bir şampiyon değil. Yapamıyordu zaten şampiyon bunu. Jarvan'ın güçlenmesi, hatta ben patch notlarında da bundan bahsettim. Bu char'ın zaten güçlenmesine nerf atmaya gerek yok. Nerf atılacaksa erken oyununa atılmalı diye. Nitekim yani seçim yasaklama oranlarında da doğru dürüst bir değişim yok. Win rate'inde de doğru dürüst bir değişim yok. Tabii ki çok erken. Tabii ki diğer şampiyonların etkisi de olacaktır bunda, bu değişimlerde. Ama Jarvan'a çok rahatsız eden bir şey de olmadı ortamda. Jarvan da aynı şekilde oynanmaya devam ediyor. O yüzden onun yerini düşürmedim şimdilik. Ve benim gözümde Jungle Tier List'i şu anda bu şekilde. Bir iki kişinin yerinden yani daha yukarıya gitme ihtimali veya daha aşağıya gitme ihtimalini görüyorum. Nocturne daha aşağıya gidebilir. Yakındır yani. Biraz daha elimde ama dataya ihtiyacım var. Nautilus daha yukarı gidebilir. Qiyana daha yukarı gidebilir. A tier'den. Ben, ben onları bekliyorum en azından gitmesini. Nautilus'un biraz daha toparlanmasını bekliyorum çünkü. Sylas tabi bug'ı çözüldükten sonra biraz daha iyi, verimli bir data toplayabileceğiz onun hakkında. Kindred yukarı gidebilir. Rek'Sai yukarı, yani Kindred ve Rek'Sai S'e çıkabilirler. Tabi otomatik olarak bu, bu tarz değişimlerde e, mesela bazıları Jarvan mesela düşebilir. Assassinlerin biraz daha meta olması durumunda. Jarvan çünkü Assassinlere damage yetiştiremeyebilir o konuda. Onlar onu tekleyebiliyorlar. O zaman mesela Jarvan güç kaybedebilir. Ama kalan grup, yani Elise kendisi zaten bir suikastçı olmamasına rağmen tanıma göre suikastçı gibi bir burst'ü var. Talon zaten kendisi bir suikastçı, iyiydi. Kha'Zix zaten yukarı çıktı. Poppy de uzun süredir bunların counter diye oynanıyor. Poppy çok iyi durumda bu arada. Poppy gerçekten neden bu kadar az oynuyorlar bilmiyorum. Bence Poppy'nin çok çok daha fazla oynanması lazım. Belki tabii Trundle'ın falan da metada olmasının etkisi vardır. Nocturne'un, Trundle'ın. Çünkü Nocturne'a karşı falan hiçbir şey yapamaz Poppy. Bazı char'larda gerçekten bir şey yapamıyor ama zaten böyle olması lazım oyun dengesinin. Bir de Rengar'ın artmasını bekliyorum ama Rengar'ı oynamak zor. Rengar iyi oynandığında etkili olan bir şampiyon. E, bakalım iyi oynanacak mı? Bakalım beklediğimiz şekilde ilerleyecek mi tier list diyelim. Ve bu videonun sonuna gelelim.
Önümüzdeki hafta Yama Solo Queue neler getirdi videosunda tabii ki bu şampiyonların pick rate'lerindeki artışları, win rate'lerindeki artışları, Sylas'ın bug'ının neye sebep olduğunu, Nautilus'un nasıl bir tırmanışa geçtiğini falan değerlendireceğiz ama erkenden ormancı tier listini vereyim dedim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Gelmişken abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.